Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişme irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstiklal'de hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez dinar çatışından alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bir işidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak. Eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecek. Çünkü bu aziz vatan toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençleriyiz. Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalardı. Ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün üzeresini bile sarsmayacaktık. Dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydınlığını Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Büyük Türk Atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun Kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Öztürk Türkilerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize, namus ve şeref sözü verir kendimizi büyük Türk ulusuna adırız. you gençliği